Merhaba çocuklar. Yeni bir soru çözümü videosuyla da beraberiz. Bu videoda üç Haziran iki bin on sekiz yılı bursluluk sınavında çıkmış soruların ilk dört ünitesiyle ilgili olanlarını çözeceğiz. Biliyorsunuz bu yıl virüsten dolayı konular işlenemediği için sadece ilk dört ünite ile ilgili sorular çıkacak. Yine önce videoyu durdurup kendiniz çözüyorsunuz. Sonra videoyu oynatarak cevapları izleyebilirsiniz. Şimdi sorularımıza geçelim. Bu soruda bir öğrenci güneşli bir günde oluşturduğu düzenekte kağıt üzerinde şekildeki güneş görüntüsünü elde etmiştir. Öğrencinin gözlemine dayanarak güneşle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz A şıkkında şeklinin küresel olduğu. Evet, güneşin şeklinin küresel olduğu bu daireye benzeyen şekilden söylenebilir. Cevabımız bu arkadaşlar. Niye B C D değil? Kendi etrafında döndüğü, burada herhangi bir şey söyleyemeyiz dönüşle ilgili. Yüzey sıcaklığının altı bin derece olduğu, yine böyle bir görselle bunu çıkaramayız. Çok büyük hidrojen patlamaları olduğu, yine bunu da çıkaramayız arkadaşlar. Bu soruda bilgi, dünyadan bakıldığında ay güneş ile hemen hemen aynı büyüklükte görülmektedir. Ancak güneş hem dünyadan hem de aydan daha büyüktür diyor. Bu bilgi ayın hangi özelliğine bir kanıt oluşturmaktadır diyor. Arkadaşlar A şıkkı kendi ekseni etrafında dönmesine demiş. Bununla ilgili burada çıkarım yapamayız. B şıkkı ne demiş arkadaşlar? Dünyaya güneşten daha yakın olmasına. Evet, biz neden biliyoruz bunu? Çünkü yakın cisimler daha büyük görünürken uzak cisimler daha küçük görünüyor. Güneş uzakta olduğu için küçük görünüyor, ay yakında olduğu için büyük görünüyor ve yaklaşık eşit büyüklükteymiş gibi görünüyorlar. Bu bilgiyi buradan çıkarabiliriz arkadaşlar. Bu bir kanıttır. C şıkkı üzerinde dev kraterlerin bulunmasına, bununla ilgili yine bir şey söyleyemeyiz. D şıkkında ise atmosferinin çok ince olmasına, yine bunu buradan çıkaramayız arkadaşlar. Bu soruda karton kutunun bir yüzüne delik açılarak el feneri yerleştirilip kutunun kapağından bir ip ile içeriye pimpon topu asılıyor diyor. Burada pimpon topu yukarıdan aşağıya asılmış arkadaşlar. Topla aynı hizada olacak şekilde kutunun yan yüzeylerine şekildeki gibi eşit büyüklükte delikler açılıyor. Buraya bakıyoruz. bir, iki, üç ve dört yüzeyde dört tane delik açılmış arkadaşlar. Diğer delikler kapatılıp her seferinde bir delikten kutunun içine bakıldığında pimpon topunun aydınlık ve karanlık kısımları görülüyor. Bu deneyde aşağıdakilerden hangisi gözlenmiştir diyor. Arkadaşlar A şıkkına bakalım. Ayın evrelerinin nasıl oluştuğu. Evet arkadaşlar, şu karşıdan bakıldığında mesela şuradan bakıldığında dünya burası olduğunda ay ortada oluyor. Güneş el feneri çünkü ayın ortada olduğu evre ilk dördün evresi olmuş olur mesela buradan bakıldığında. Yani cevabımız A şıkkı arkadaşlar.
Aşağıda ayın iki farklı evresiyle ilgili tanım verilmiştir. Bu evrelerin isimleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor sorumuz. Birincine, birinciye bakalım. Ay, güneş ve dünya arasında bulunurken dünyaya bakan yüzünün ışık almadığı evredir. Işık almadığı evre yeni ay evresidir. Yani ayın güneşle dünyanın arasında olduğu evre arkadaşlar. Şöyle çizecek olursak ay burada olsun, dünyamız da burada olsun. Bu evremiz neydi? Yeni ay evresiydi. O zaman birincisi yeni ay. İkincisine bakalım. Ayın dünyaya bakan yüzünü tamamen aydınlandığı evre. Bu da dolunay evresidir arkadaşlar. Sırasıyla yeni ay ve dolunay olacak. Cevabımız C şıkkı. Bu soruda bir dinamometreye farklı ağırlıktaki cisimler asılarak dinamometre içindeki yayın uzama miktarı tablodaki gibi kaydedilmiş. Bu dinamometreye ağırlığı bilinmeyen bir kitap asıldığında dinamometre yayı on beş santimetre uzuyormuş. on beş santimetre uzuyorsa ne kadarlık bir kitap asılmıştır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz beş Newton ağırlığındaki on santim uzatmış. Yani ağırlığın iki katı ölçüsünde sayılarımız. ona yirmi. O zaman arkadaşlar on beşin yarısını almamız lazım. Yani yedi buçuk Newton olması lazım ki ne yapsın? yedi buçuk Newton on beş santimetre uzatsın. Cevabımız B şıkkı. Bu soruda bir deneyde öğrenci dinamometreye bağladığı kutuyu dinamometreye kuvvet uygulayarak yatay zeminde bulunan üç farklı yüzeyde şekildeki gibi hareket ettiriyor. Evet, K yüzeyi, L yüzeyi ve M yüzeyi arkadaşlar. Bu deney sonucuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakıyoruz arkadaşlar, şurada K yüzeyinde iki birim dinamometremiz gerilmiş. L yüzeyinde bir birim gerilmiş. M yüzeyinde üç birim gerilmiş. O zaman en çok sürtünme M yüzeyindedir. Sonra K yüzeyindedir ve en az sürtünme L yüzeyindedir. Bunu belirledikten sonra A ne demiş? En kaygan yüzey K'dır demiş. K ortada. Zaten en kaygan da olamaz. En sürtünmeli de olamaz. B şıkkı ne diyor? K yüzeyinin uyguladığı sürtünme kuvveti M'den fazladır. K M'den az arkadaşlar bakarsak eğer. O zaman B de olamaz. C şıkkı L yüzeyi M'den daha kaygandır. L yüzeyine bakarsak sürtünmesi hepsinden az olduğuna göre en kaygan L'dir. Yani C şıkkımız doğrudur arkadaşlar. Çünkü ters orantılı sürtünmeyle kayganlık. D niye olamaz? M yüzeyinin uyguladığı sürtünme kuvveti en azdır diyor. Hayır, en fazladır. Burada görüyoruz. O zaman cevap C şıkkı.
Bu soruda bir kap içerisinde bulunan altmış Celsius'taki bir miktar suya farklı sıcaklıkta su eklendikten bir süre sonra kaptaki suyun son sıcaklığı kırk derece olur. Yani altmıştan daha az sıcaklıkta bir su eklenmiş ki kırka doğru düşürmüş altmışı. O zaman altmıştan daha az eklendiğinde kırkta ortada buluşuyorsa arkadaşlar bu eklenen suyun sıcaklığı ne olabilir diyor. O zaman kırk derecede mutlaka az olmalıdır. Eğer miktarları eşitse, eşit miktar yani yirmi gram yirmi gram yüz gram yüz gram gibi miktarları eşitse tam ortada buluşurlar arkadaşlar. Yani o zaman cevap yirmi de olabilir. Ama biz neyi biliyoruz? kırktan az olacak. O zaman kırktan büyükler olamaz. kırk zaten olamaz. O zaman kırktan küçük bir seçenek var. D şıkkı. Bu soruda bir miktar sıcak su cam kaba konuluyor. Kabın üzeri cam kapakla kapatılarak üzerine şekildeki gibi buz parçaları konuluyor. Görüyoruz burada buz parçaları kapağın üzerinde. Bir süre sonra kapta aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diyor. A şıkkı ne demiş? Sıvı yüzeyinde buharlaşma olması. Sıcak sudan ne olacak arkadaşlar? Buharlar yukarıya doğru çıkacak. Bu olur. O zaman B'ye bakalım. Buzların su buharını yoğuşturması. Evet, soğuk tabakayla tıpkı yağmurda olduğu gibi karşılaşan bu buharlar ne olacak arkadaşlar? Burada yoğuşmaya başlayacak. Tekrar geri damlayacak. Bu da olur. C şıkkı buzlardan su buharına ısı akışı olması. Arkadaşlar buzlar soğuk, su buharı sıcak olduğuna göre o zaman ısı nereye doğru giderdi? Sıcaktan soğuğa doğru. O zaman bu şık yanlış, ters verilmiş. Cevabımız C. D niye olamaz? Su buharının sıcaklığı ile buzların erimesi. Evet, buzlara çarpan su buharı ısı verdiği için buzları eritir. Yani D de olabilir. C olamaz dedik. Bu soruda saf bir katı maddeye ait zamana bağlı sıcaklık değişim grafiği şekildeki gibidir diyor. Grafiği görüyoruz. Grafiğe göre bu katı madde ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Yani doğruyu soruyor bize. Bakalım hemen arkadaşlar grafiğimize. sıfır ile birinci dakika arasında ne yapmış? kırk dereceye kadar sıcaklık çıkmış. Sonra durmuş arkadaşlar belli bir süre bir ile üçüncü dakika arası. Ne olmuş burada? Bu katı madde erimeye başlamış. Demek ki erime noktası kırk derecedir arkadaşlar bu katı maddenin. Sonra üçüncü dakikadan sonra tekrar tamamen eridikten sonra ısı almaya devam etmiş. Sıcaklığı seksene geldiğinde tekrar durmuş. Demek ki seksen derece de bunun kaynama noktasıdır arkadaşlar. İkinci düzlük kaynama noktasıdır. Zaten iki düzlük olur grafikte. Birisi erime noktasının hal değişimi, ikincisi kaynama noktasının hal değişimi. Sonra sekizinci dakikadan sonra tekrar ısı aldığı için ne yapmış? Tamamen buharlaştıktan sonra gaz halde devam etmiş arkadaşlar. O zaman şu aralıkta madde sıfır bir arasında katıdır.
Arkadaşlar üçüncü beşinci dakika arasında dik giden yerleri söylüyorum, sıvıdır. sekizden sonrasında da gaz haldedir. Bu aralarda madde iki düzlükte karışım halindedir. Burada katı sıvı karışımı, burada da sıvı gaz karışımı. Şimdi bakalım hangisi söylenebilir? A şıkkı erime ve kaynama süreleri eşittir. Erime süresine bakıyoruz. bir üç dakika arası yani iki dakikadır arkadaşlar. Kaynama süresine bakıyoruz. beş ile sekiz arası üç dakikadır. O zaman eşit değildir. B şıkkı yüz Celsius'ta tamamen gaz halindedir. Evet, sekseninci Celsius'tan sonra artık arkadaşlar nedir? Tamamen gaz haldedir. Cevabımız B şıkkı. Diğerleri niye olamaz bakalım. C demiş ki bir ve üçüncü dakika aralığında tamamen sıvı haldedir. bir ile üç arasında karışımdır arkadaşlar. Katı sıvı karışımıdır. Ondan olamaz. D şıkkı da demiş ki kırk Celsius'ta yoğuşmaktadır. Hayır arkadaşlar, böyle bir şeyi zaten söyleyemeyiz. Erimektedir dedik. Cevabımız Bursa. Bu soruda bisikletini evlerinin soğuk deposuna koyan Elif birkaç gün sonra bisiklet sürmek için bisikletini aldığında teker lastiklerinin inik olduğunu görmüştür. Elif teker lastiklerini kontrol etmiş ve herhangi bir delinme olmadığını fark etmiştir. Buna göre teker lastiklerinin inik olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Arkadaşlar soğukta ne yapıyordu? Büzülme oluyordu. Gazlarda da böyledir teker lastiğin içindeki gaz. Ne demiş A şıkkı? Büzülen maddenin hacminin azalması. Evet arkadaşlar, cevap A şıkkı. Bu soruda tabloda durumlar verilmiş. Buna göre bu durumların doğru mu yanlış mı olduğunu işaretleyeceğiz. Verilen tablodaki durum ifadelerini doğru ve yanlış olarak işaretleyen bir öğrencinin tabloyu doğru işaretlemesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Birinci durum, ısıtıcı odaya sıcaklık verir. Arkadaşlar alınan verilen ısıdır, sıcaklık değildir. O zaman birinci durum yanlıştır. İki, su buharlaşırken çevresinden ısı alır. Su buharlaşırken çevresinden ısı alır, doğrudur. Üçüncü durum, havanın ısısı termometre ile ölçülür. Arkadaşlar ısı kalorimetre kabıyla hesaplanır. Termometre ile ölçülen sıcaklıktır. Bu da yanlıştır onun için. Cevabımız A şıkkı. Bu soruda bir göl yakınında yaşayan canlıları gösteren resim şekildeki gibidir demiş. Bu resimde aşağıdaki canlı gruplarından hangisine ait örnek yoktur diyor. A şıkkı memeliler diyor. Tavşan bir memelidir. Onun için A vardır. B kurbağalar. Evet, kurbağa da var resimde arkadaşlar. C omurgasız hayvanlar. Kelebek omurgasız olduğu için bu da vardır. Sürüngenler, yılan, kaplumbağa veya timsah gibi bir canlı olmadığı için cevabımız D şıkkı. Bu soruda üzerinde küf oluşmuş bir ekmek parçasını inceleyen öğrencinin gözlem notları tablodaki gibidir diyor. Gözlem notlarını inceleyeceğiz şimdi. Soruya bakalım. Bu gözleme göre küf mantarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı bulacağız arkadaşlar.
Gözlem yapılan örnek küflü görünen kısma bakmış, çıplak gözle bakmış ve küfleri ne yapmış? Çıplak gözle görmüş. Arkadaşlar sonra küflü görünen kısma tekrar mikroskopla bakmış, yine küf mantarlarını görmüş. Küflü görünmeyen beyaz kısma çıplak gözle baktığında küfü görememiş. Küflü görünmeyen beyaz kısma bu sefer mikroskopta bakmış ve yine küf mantarları olduğunu görmüş. O zaman hangisi yanlıştır? A şıkkı diyor ki besinler üzerinde çoğalarak küflenmeye neden olurlar. Evet, küf mantarları besinleri küflendirir. B şıkkı ne diyor? Çıplak gözle küflü görünen bölge dışında küflere rastlanmaz. Burada arkadaşlar çıplak gözle beyaz kısma bakıp görememişti ama aynısına mikroskopla baktığında görmüştü. O zaman bu şıkkımız yanlıştır. Küfler vardır ama biz gözümüzle ne yapamayız? Çoğalmadığı için göremeyiz. C şıkkı ne diyor? Çoğaldıklarında çıplak gözle görülebilirler. Evet, doğrudur. D şıkkı mikroskobik canlılardır. Evet arkadaşlar, maya mantarları ve küf mantarları mikroskobiktir. Şapkalı mantar gibi tek başınayken gözümüzle göremeyiz. Bu soruda aşağıdaki şekilde üç bitki gösterilmiştir diyor. Elma ağacı, eğrelti otu ve at kuyruğu. Bu bitkiler aşağıdakilerden hangisindeki gibi gruplandırılabilir? Arkadaşlar elma ağacı çiçekli bitkidir. Eğrelti otu ve at kuyruğu ise çiçeksiz bitkidir. O zaman nasıl gruplandırabiliriz? A şıkkı tohumlu tohumsuz. Evet, çiçekli bitkiler tohum oluşturur. Çiçeksiz bitkilerin arkadaşlar tohumu yoktur. O zaman böyle gruplandırılabilir. Cevabımız A. Diğerlerine bakalım. Niye olmaz? Oksijen üreten, oksijen üretmeyen. Bütün yeşil bitkiler oksijen üretir. Böyle ayıramayız. Gözle görülen mikroskobik. Üçü de gözle görülür. Buna göre de ayıramayız. Karada yaşayan, suda yaşayan, yine üçü de karada yaşadığı için buna göre de ayıramayız. A şıkkı. Evet çocuklar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Evde kalın, fenle kalın, sağlıklı kalın.